Evet, Kahramanmaraş takımlarının peşine gitmeye devam ediyoruz. Bu haftada Kahramanmaraşspor Sebat genç maç için Trabzon'a gideceğiz. Güneydeydik geçen hafta, kuzeye gideceğiz. Şimdilik Kahramanmaraş'tan herkese iyi akşamlar. Otobüs çok kötü oldu. Yolculuk başlıyor. İşte Kahramanmaraş Caddesi. Başlangıç yeri burası. Trabzon'a gelip de Maraş Caddesi'ni gezmemek olmazdı. Trabzon'dayız ve Maraş Caddesi'ndeyiz. Biraz bizi duygulandıran şey şu: artık Trabzon Caddemiz eskisi kadar yok. İnşallah Maraş Caddesi edebiyeten böyle kalır. Evet, geçtiğimiz hafta pazar günü Akdeniz'deydik. Bu hafta cumartesi günü Karadeniz'deyiz. Hem Kahramanmaraş'ı Türkiye'ye tanıtmak hem de Türkiye'yi Kahramanmaraş'ı tanıtmak için buradayız. İşte Karadeniz. Burası Trabzon Meydan. Burada Trabzonspor'un başka bir önemi var. Trabzon meydanda fırtına içerisinde bordo mavi Trabzonspor amblemi Trabzon Büyükşehir Belediyesi yapmış.
Evet değerli Kahramanmaraşlılar, hepimizin yaklaşık 20 yıldan beri hayalini kurduğumuz stadyum bu. Trabzonspor'un maçlarını oynadığı Papara Park. Ne kadar muhteşem gözüküyor değil mi? Papara Park'ta gördüğünüz gibi 3 tane forma var. Herkes de buraya imzasını atmış. Biz de Trabzonlu kardeşlerimize depremde bize yardım ettikleri için onlara teşekkür etmek için bu yazıyı yazıyoruz.
Kim çekiyor beni kardeş? Baksana bir tane çeksen şöyle. Zaten ben de çekeyim. Bir tane çeksen. Üçünü de forma al, tamam mı? Nereye gidiyor? Orası yeter, o da güzel.
Biz çektiğimiz
Az, sen dur, az, ben tek tek çekeyim. Bir de şuraya şunu alsana.
Evet. Teşekkürler Trabzonspor. Teşekkürler Trabzon. Buradayız. İşte burası Papara Park. Burası da onun yanındaki Kahramanmaraşspor'un maç oynayacağı futbol sahası. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yapılmış. İşte tribünün altında gördüğünüz gibi kulüplere göre oda yapılmış. Trabzon amatör kulüplerine göre. İşte üstü de tribün, altı spor kulüpleri için. Gerçek zemin, çift tribün.
Dizdir onlara buraya.
Takımın oynadığı maç saha. İkincilik ve üçüncülük takımın oynadığı saha. Burası da amatör takımın oynadığı saha. Tribünü ne kadar ekonomik kullanmışlar. Gördüğünüz gibi iki sahaya ortak olmuşlar. Trabzonspor'un bir nolu çim sahası. Suni çim. İşte o arkada bir saha var. Gördüğünüz gibi burada da bir saha var. Çim saha, antrenman sahası. İşte gördüğünüz gibi kocaman bir kompleks. Amatör saha, profesyonel saha ve şehrin büyük sahası.
Evet, görüntüleri çektim. Videonun sonundaki sunumu yapayım. Çok güzel bir tesis yapmışlar. Çok büyük bir tesis yapmışlar. Her şey düşünülmüş. Arazi o kadar çok güzel kullanılmış ki ne inanılmaz bir şekilde. Siz de izleyeceksiniz. Şehrimize stadyum tesis programı yapılırken buraları da görmek gerekiyor aslında. Spor Bakanlığı buraya güzel bir tesis yapmış. Buraya yapan Spor Bakanlığı Kahramanmaraş'a neden farklı bir tesis yapıyor? Bunu da anlamak mümkün değil. Gezmeye, şehirleri, stadyumları göstermeye devam edeceğiz inşallah. Trabzon'dayız ve efsane kaptanlarımızdan Erhan Kurt var. Evet, neler söylersin Kahramanmaraş?
Öncelikle hoş geldiniz şehrimize. Ben de ikinci memleketim saydığım Maraş'ı insanlarını Trabzon'da görmekten, ağırlamaktan çok mutluyum. Tüm Maraş'a, tüm Maraş sevdalarına selamlar, saygılar.
Evet, Erhan Kurt, Fahrettin Bıyıklı da burada. Onun da selam göndereceğim sizlere. Görüşmek üzere. Evet, yaklaşık bir günlük yani 24 saatlik yolculuktan sonra tekrar Kahramanmaraş'a, evimize, yuvamıza geldik. Bu maçta istediğimizi alamadık. Takımımız bu maçta çok tutuktu. İyi bir performans gösteremedi oyuncularımıza. Tabii bu bir maç da kaza oldu. Yine oyuncularımıza ilerleyen haftalarda bunu telafi edeceğine inanıyoruz. Sebat'tan, Trabzon'dan döndük. Bir sonraki durağımız Allah nasip ederse Bursa. Bursa'da görüşmek üzere.